I would like to say that we wanted to get 3 points and we didn't get that. But the next best thing is to draw. So yeah, we're not happy, but it's all right. We stay unbeaten in many games, and yeah, I'm very happy to score. But I would like that we won.
3 puan istedik tabii ki de ama olmadı. En azından 3 puandan sonra en kötü ihtimal olmadı. Mutlu değiliz tabii bu sonuçtan ama namağlupta devam ediyoruz. Golümden dolayı mutluyum diyebilirim en azından.
I'm very happy. My family and friends were here, so it was very nice to score a goal when they were here, and yes, it was nice.
Mutluyum tabii ki de. Ailem ve arkadaşlarım gelmişti maçı izlemeye. Onların önünde gol atabilmek güzeldi benim için.
I try to do my best every day. I do my best in training and in games, and it's not me who choose who play. If the coach want me to play, I will play. So I do my best every day to be in the starting 11 and do what I can.
Her gün en iyisini yapmaya çalışıyorum. Antrenmanlarda da maçlarda da kendimi göstermeye çalışıyorum. Sonuçta benim yapabileceğim bir seçim değil bu. Hocam istediği zaman da ben %100'ümü vermeye çalışıyorum. Tabii ki de ilk 11'e girmek için elimden gelen her şeyi yapmaya devam edeceğim.
No, I'm happy in Galatasaray and I want to stay here.
Yo yo, ben Galatasaray'da mutluyum ve burada kalmak istiyorum.
Yes, I was. You can never get used to it because it's so crazy, the fans, but I love it. I played there with Copenhagen and I remember I went into the stadium and went like, wow, this is very crazy. I love playing in front of the fans and every game is very important. So I enjoy that and I love playing in front of a stadium like that.
Alışmak imkansız çünkü çılgın bir taraftarı var. Kopenhag'la da geldiğimizde görmüştüm ve gerçekten wow demiştim. Her maç önemli, bir de öyle bir farklılık var ama öyle bir statta böyle bir taraftarın karşısında oynamak her zaman çok büyük bir zevk veriyor.